Aa. Ee? Şey Allah. Ama burası benim evimin dibi. Hayır yani ben bilseydim buraya geleceğimizi. Bak şimdi. Aa. Ay ben hiç gelmezdim ki sizin oralara kadar. Vakit kaybettim vallahi o kadar iş, işimin arasında.
Sözleşmeyi imzalamamız gerekiyordu ama.
Ay canım ilahi yani sözleşmeyi siz getirdiniz. Ben burada da imzalardım nedir? Emlakçı komisyonundan mı kaçacağım? Ayıp ediyorsunuz yani.
Ama bu prosedür gereği.
Aman bırakın Allah aşkına yani bazen bir söz bin tane imzadan daha değerlidir. Yani bence öyledir bilmiyorum.
Ay merhaba.
Ay merhaba Aynur.
Ay, ben de sana uğradım akşam için yardım edilecek bir şey var mı diye.
Ay yok çok sağ ol hiçbir şey yok. Ben zaten akşamdan hazırladım her şey tamam da. Sadece fırına koyulacak şeyler var o kadar. Ay yani geldim hep böyle üst üste gelir ya iki ayağım bir pabuca girer illaki böyledir. Yani ev bakacağım diye sabahtan kalktım emlakçıya gideyim diye ta Serencebe'ye gittim. Emlakçının benim getire getire getirdiği yere bakar mısın buyur.
E, burada olması şans ama.
Yani şans da canım yani sabah sabah koştur koştur oldum. Hangi ev olduğunu bile sormadım zaten. Hangi ev?
Köşedeki turuncu ev.
Neyse ben seni tutmayayım hadi işim var daha pazara gideceğim hadi.
Tamam hadi güle güle. Hay, Aynur, Handan Hanım da geliyor muymuş?
Gelmez olur mu?
Ama gelsin tabii canım iyi yani. Ay, ne de olsa ilk defa aileler resmi olarak bir araya geliyor. Hani.
Bir şey demedim canım. Neyse hadi işine bak.
Tabii. Hadi. Aman be herkes kendi derdinde. Hangi evde dediniz?
Şu köşedeki ev. İki oda bir salon. Temiz ve bakımlı.
Ama burası mı? Hey Allah'ım ya Rabbim. Hala Hanım'ın evi.
Mal sahibi Ömer Taraner. O veriyor kirayı.
Ömer Bey burada mı?
Tanıyor musunuz?
Evet tanıyorum da kendisi burada mı? Evde mi şimdi?
Ha yok. E, anahtarı ofise bıraktığından beri hiç uğramadı. Arada bir arıyor telefonla.
Ha. İstanbul dışında herhalde çünkü karavanını sürekli bizim oraya koyduğu için ama uzun zamandır gelmiyor onun için. Demek bu ev öyle mi?
Ha, evet buyurun.
Ha. Hay Allah görüyor musun?
Sabahleyin bu taraftan güneş alıyor. Öğleden sonra bu cepheden güneş alıyor evimiz. Ee, iki oda bir salondur. Temizdir ve ferahtır. Eşyalı da kiralıyoruz evi. İsterseniz eşyaları mal sahibiyle konuşup boşaltabiliriz. İşte bakın görüyorsunuz yine ev için arıyorlar. Pardon. Efendim? Evimiz çok temizdir. Evet buyurun. İki oda bir salon. Merkezi sistem değil. Hayır kombili.
Merhaba.
Aa.
Affedersiniz, içeride olduğunuzu bilmiyordum ben sizin.
Ay Ömer Bey. Ay, yo, yo, rica ederim. Ee, şey için... E,
Ee, tabii. Depozit istiyorlar.
Siz mi tutacaksınız yoksa burayı?
ne bileyim artık kısmet. Bizim mal sahibi e, evi müteahhite vermiş de çıkın dedi bize. Ben de öyle ufak ufak ev bakıyorum. E, sonra buraya getirdi işte emlakçı beni. Ay ben bilmiyorum tabii, tamamen tesadüf sizin evinizin.
E ne güzel bir tesadüf. Ev aradığınızı bilsem aslında daha önce söylerdim buranın kiralık olduğunu size.
Ama hiç görüşemedik ki.
Haklısınız, ben ailevi işlerle uğraşmaktan tabii.
Evet. Ben de yoksunuz sanıyordum. Beyefendi de öyle söyledi zaten.
E, yeni geldim.
Öyle mi? Hayır, zaten karavandan anlıyoruz. Burada mısınız, değil misiniz? Bir bakıyorum karavan orada. Ah diyorum Ömer Bey burada. Sonra vurun, bir ses duyuyorum. Ömer Bey esmiş gitmiş. <laughs>
İzmir'de bir kazıdaydım, öyle bırakamıyorum tabii. E, arada işlerimi halledip geliyorum, sonra tekrar geri dönüyorum İzmir'e.
Ne kazısı, çok affedersiniz.
E, arkeoloğum ben.
Aa! Ay! Öyle mi?
Evet, yıllardır bir projenin başındayım orada.
Ay, ay ben şimdi... <laughs> O karavan ondan yani. Ay çok özür dilerim ama ben de diyorum ki bu doğru düzgün adam niye böyle berduşlar gibi arabalarda yatıyor?
Haklısınız, ben söyledim zannediyordum size.
Aa. Ama karınız rahmetli çok güzelmiş.
Ömer Bey siz de mi buradaydınız?
Ha bugün geldim. Bir takım resmi işler var, onları halledip döneceğim akşam tekrar.
Yine gideceksiniz yani.
E, geri dönebilmek için önce gitmek lazım.
İlla gideceğim diyorsunuz yani, öyle mi? <laughs> E ne yapalım, öyle olsun. Ben evi gördüm.
Buyurun içeri de bakalım.
E oldu. Bakayım.